Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız e, Yunanistan serimizde kaldığımız yerden devam edelim. E, hatırlarsınız bir önceki bölümde Fransız Savaşı yapmıştık önemli olarak ve şuran, şuradaki devletleri toplamıştık ve Ro- Romanya'da almıştık, onu da unutmayalım. Bu bölüm dört olması lazım. Neyse o zaman biz bakalım abi şu an. Ha bu arada like atmayı ve abo- ve abone olmayı unutmayın. E, şu sıralar aynen gerçekten çok ihtiyacımız var onlara. Aktiflik öldü denilebilir. Neyse şuraları alacağız. E, şurayı alacağız. E, Fransa falan filan. Şurası gerekiyor mu? Yok, gerekmiyor ama yine de bir İtalyan şey olan yeri de alacağız zaten. Hemen iki dakikada almayı alalım diyecektim ama gerek yok. Buralar en son asimile oluyordu hatırlarsanız. Eğer tabii ki de ya da sırasıyla izlemiyorsunuz. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Almanya ne yapmış abi? Bu eski sınırlarına geri dönmüş. Bu Nazi, Nazi yolundan gidiyor lan. Dur dur dur. Bu, oo. Bir saniye. İsveç İngiltere'nin ana karasına çıktı. Oha. Bu nasıl oldu lan? Başkent London'a düştü amına. Ya tam küfür ettim yanlışlıkla da. Yani oğlum nasıl böyle bir şey yaptı bu? Var ya b- şu an bende olsa olmazdı. İlla ki bir şey olurdu. Neyse. Şuralarda hemen güzelce bir ordumu basmaya başlayalım. Biz kendi kafamıza gidelim. Sadece Almanya'dan üç tane toprak isteyeceğiz. O da gerçekten kolay bir şey olacak bence. Ne de olsa Almanya, ama Almanlar yine de güçlü bir devlet. Ne kadar kötülesek de yine de güçlü bir devlet abi. Onu kimse yenemez maalesef. Yenemez dediğim yani o düşünceyi kimse kıramaz. E, neyse hemen şuralarımızı bir toplayalım. E, şimdi şeyler gelecektir yorumlara. E, her şeyden hani böyle şey kasan var ya, ilgi kasan, ilgi şeyleri. Onlar gelecek, sen ne dersin işte, sen Türkiye'ye laf mı ettin oğlum, sen hayırdır vesaire vesaire diyenler olacaktır. Neyse artık onlara pek kafayı takmamak lazım. Yoksa onlar gibi oluruz beyler. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Neyse yüz bir bin olmuş. Ee, bunlarla hemen şuraya bir gönderelim. Ordularımızı şu Monaco devletini bir topraklarımıza katalım. Şöyle Monaco, evet, topraklarımıza katalım yüz binlik ordumuzu ve kattık. Abisinin ah, bunun şeyi varmış. Neyse hemen bir ordularımızı e, Alman sınırına doğru gönderelim. Şöyle abi şuraya, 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 şuraya. Abi giderek azalıyor mu ordular? Yok, evet azalıyor. Dur o zaman ben de buralardan ordu basmaya başlarım o zaman. Ee, şöyle basalım. Tamam. Hemen ordularımız hızlı bir şekilde gelsin. Şurada biraz fazla ordu olabilir. O yüzden evet on altı bin diyor. Ee, şuraya yarısını gönder. Bunun da yarısını şuraya gönder. Bunun da yarısını da şuraya gönder. Tamam, bence şu an gayet makul abi. Zaten hangi toprakları alacağız ona bir bakalım. Ee, burayı ve burayı, bu iki yere. Tamam. Şura ve şura. Hemen oraları, oraları bir alalım. Aslında Rhineland'ı full almak vardı Alman'dan ama yapacak bir şey yok. Ee, biraz korkuyoruz Almanlardan açıkçası. Maalesef beyler.
E, Almanları yenecek güçte miyiz bilmiyorum. O yüzden ay ve yanlışlıkla tur, tur da geçtik. İkinci defa geçiyordum bu arada yanlışlıkla. Bu kadar da yan... Abi dur, neden ilk kere tıklıyorum ben? Dur. Tamam, bunlar böyle ilerlesin. Rhineland'ı bakalım full koparabilecek, koparabilecek miyiz? İlk yenilgide bırakıyorum ben Alman savaşını. Yani barış yapacağız bu arada, bırakıyorum dedim, yanlış anlaşılmasın. Ee, tamam şimdi bunları böyle dağıtalım. Ee, bu bir yarısı buraya, yarısı buraya. Bu da böyle ve böyle gitsin. Bunun yarısını buraya ver. Aa, Battleflight diye okudum ama. Neyse. E, üç binlik ordu var. Bunların hepsi şöyle gelsin. E, bunlar da buraya doğru. dokuz binlik şöyle. Şöyle ve şuradan şöyle ilerlesin. E, bu da şöyle gitsin ve şuraya gitsin. Hızlı bir şekilde turlarımızı geçmek tabii ki de abi ilk yenilgimizi yaptık. E, o zaman geçmiş olsun mu desek? Ne kadarlık ordu vardı abi orada? Ya biz orayı alırız ya, değil mi? Biz orayı alırız. Zaten nereden yenildiğimizi de unuttum. Bakmadım. Davar gibi tur geçtim. Kusura bakmayın abi, o yüzden bir stratejik hata yaptık. Burasıydı büyük ihtimal. Olabilir mi? Evet, büyük ihtimal orasıydı. Hemen bir bakalım, bir orası mıymış? Eee, a, e, oha, oha lan. Şaşırdım yine de. Neyse, o zaman bu kim abi? Malta. Malta'ya ben savaş ilan etmemiştim değil mi? O zaman edelim. Ay pardon, zaten o bize etti. Oo. <clears throat> Büyük bir darbe indirdik şu anda Alman'ın başına. Ve ve abi Mona Malta'nın da büyük bir belası olduk şu anda. O bizim yanımızda ajan mı tutuyor bilmiyorum ama nereden duydu onu da bilmiyorum. Hayırlısı artık. Ajanlar gerçekten kötüdür abi. Neyse hemen şu oralarımızı bir toplayalım. Hızlı bir şekilde gelsin bu oralar. E, hemen Lüksemburg'da toplanın abi. Buraların daha asimilesi de olacak. Şöyle tamam, yetmiş bir binlik ordumuz kalmış. E bu oraları hemen e, Malta sınırlarını bir dizelim. Bakalım çıkarma falan atacak mı? Şu ne? Malta ordusu mu abi o? Nereye gittin lan? Gitti. Neyse bakalım bir abi hadi. Şu an bu bize çıkarma atacaktır büyük ihtimalle. Evet, Malta geliyor. Malta mala koşuyor. Malta dört yüz altılık birim basalım bakalım hangisi alacak. Tabii ki de biz aldık. Abi bu kadar mısın yani? Strateji, str-, konuşamadım. Stratejik şeyin bu mu lan? Neyse bu bize savaş ilan etmişti değil mi? Abi neden? Ha tamam. Hemen şuna bir savaş ilan et. Şunu bir ayak altından bir kaldıralım artık. Evet beyler, altmış dokuz binlik ordumuz kaldı. Şimdi bu oraları ben ee, şuraya bir taşımak istiyorum. Ve şuraları artık bir asimile etmenin zamanı geldi abi. yüz altmış üçlük bir gelirimiz var. Neden? Ne oluyor lan? Her bastıkça artıyor bu arada. Niye öyle bir şey var? Niye lan? Harbiden her bastıkça artıyor. Her bastıkça artıyor abi. Neyse asimilelerimiz bitti. Biz de biraz araştırmaya verelim madem. E, araştırmaya ver, biraz ver.
Bunlara şu anda biz ultimatom göndersek kabul ederler mi? Bakmak lazım abi. Şuraya seç, şuraya, şura, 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 şura. Zürich. Zürich mi ne işte. Ee, İsviçre tabii ki de kabul etmedi. Bu kim abi? Orduya çağır. Bu kim lan? Medinyun. Medinyunan. He. Bahreyn'le savaş. Yürü git şuradan ya. Senle mi uğraşamam? Hemen şunu bir vasal al. Ee, şunu da bir vasal alalım. Çünkü ben bunlarla uğraşamam. Bunlar ayak altı devlet abi. Ayak altı devletlerle uğraşmayalım. Hemen vasallaştırma talep et diyelim. Evet bakalım kabul edecekler mi? Abi sen bir git. Ee, ikisi de kabul etti. Tamam güzel. Ne zaman bitiyor? İkisi de otuz tur sonra bitiyor. Yani, e, sekiz yüz otuz turda bitiyor sanırım. Neyse o zaman biraz bekleyelim. Ee, başka yapacak hiçbir şey kalmadı. Sadece araştırmaya şu anda yöneldik. O kadar. altmış dokuz binlik ordumuz var. Bence bu gayet güzel. Aslında biraz ordu basabiliriz. Ee, sıfır nokta yetmiş beş olduk bu arada. E, neye verebiliriz? Ekonomi büyümesine ver biraz ve ordu bakımına ver. Tabii ki de ordu bakımı öncelikli. E, şuralardan hemen zaten asimile olmuş toprak. Bunlar da şu Andorra devletini bir ayak altına çıkaralım. Senin müttefiğin kim? Lüksemburg mu? Lüksemburg diye devlet yok ki şu an. Tanımıyorum. Hayır, artık savaşa hazırlanalım. Ee, bence de on, yirmi, otuz, kırk, elli. Ee, aynen bence gayet güzel. on, sıfır, sıfır, sıfır ver buraya. Daha sonra da hatta katkıda bulunuruz ordularımıza. Çıkarma da atarız hatta. Gerçekten bu işe yarıyor İspanya'da. Eğer İspanya'ya savaş ilan edeceksiniz, net bir şekilde söylüyorum ki çıkarma atın. Ee, hemen ama on binlik atmayın. Tamam, bu ordu burada kalsın. Hatta yarısını, e, beş binini buraya gönder. Tamam, bence şu an gayet güzel. Asimil olmamış toprağımız var mı? Yok. Tamam, son kontrolleri yapıyoruz zaten. Ee, nüfus falan tamam gayet yerinde bence. Buralardan basmayalım abi ordu. Bizim burada neden ordumuz var? Neyse Atina'da bir topla. Ya da liman kurmakla uğraşamam abi ben. Şuralardan iyice bir ordu basalım eski topraklarımızda. Vay be. Aga be. Bu toprakları özledik vallahi. Ne zamandır bu topraklara bakmıyoruz. İki bölümdür değil mi? Evet. Hemen bu ordularımızı bir toplayalım abi Atina'da. Şöyle hepsini topla. Ee, üsttekileri de toplayalım. <clears throat> Bütün paramızı harcar mıyız bilmiyorum ama. Bence gerek yok abi. otuz binlik prim. Şu arkadan girecek. Ee, ama Cebeli Tarık'tan girsinler abi. E, Cebeli Tarık abi savaş ilan etme abi. Ordumuz azalmasın. Gerçekten önemli bir konumda zaten Cebeli Tarık şu anda. Günümüzde de aynı, aynı şekilde. Tam kabul etti. E, hemen oraya da bir asimile edelim diyecektim. Abi yine mi paramız sıkıntı oldu ya? Neyse hemen bir şey yapalım. O zaman savaşımızı ilan edelim. Bu zaten Pakistan'la savaştı bu. Bize her türlü e, kazanırız ya biz bu savaşı. Hemen savaş ilan et diyelim. İspanya Cumhuriyeti mi dersin artık? Faşist devleti mi dersin bilmiyorum. Şu on ikilik şuraya gelsin.
Ee, bu buraya hayır abi, oradan değil. Şuradan şuraya. Abi şunu da bir ayarlamadılar gitti ya. Neyse otuz binlik ordu. Şuraya bir beş bin gitsin. Dur bir saniye, beş bin gitsin. Ee, bu ordular da şuraya doğru bir çıksın abi. Evet, savaşımızı ilan ettik. İlk şeylerimiz tabii ki de işe yaradı diyecektim. Oha, ordumuzu mahvetti. yirmi bir, yirmi binlik ordumuzu mahve, mahveyledi. Eyvahlar olsun dostlar. Neyse. Ee, güzelce bir Osmanlıca'da konuştuk sayılır. on binlik orduyla çıkarma atacak bu davar. Bizi Şamaroğlan'ına benzetecek gibi duruyor, bakalım. Umarım kötü bir şey yapmaz. Orduyu sen nereye götürüyorsun? Hayırdır abi? Hayırdır? Ha? Dur bakalım bir dur dur. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şuraya gönder, şuraya gönder, şuraya gönder. Alarm sistemi kuralım beyler hemen. Eğer ordunun buralardan geçerse haberimiz olacak zaten. Neyse. E, hemen ordularımız şuraya gelsin. Bunlar buraya, bunlar buraya. Böyle ilerleteceğiz. E, bu ordu Madrid'e olarak özel olarak gitsin. E, bu orduyu hemen e, böl. Bu orduyu da böl. Bu orduyu da böl. Bakalım. Abi şu an pek umudum yok ama aşağıdaki ordudan benim biraz umudum var abi. Gerçekten benim, benim tek umut ka-, umut kaynağım, e, aşağıdaki otuz binlik ordumuz. Evet beyler, şöyle ilerletelim ordularımızı. Hemen bu da buraya gelsin. Ee, on yedi bin ne ara oldu lan? O, en son otuz bin daha abi, bu ne ara on yedi bin oldu? Abi ne yaptın sen İspanya ya? Bütün gücünü sen bir anda o ordulara mı harcadın, anlamadım. Gerçekten anlamıyorum. Neyse. E, şu orduyu böyle, bunu, bunu buraya, bunu buraya. Bunu bir tık kaydır. Bunu da buraya gönder. Bence gayet güzel ilerledik. Üstteki top, üstte toprak kalmadı. Tamam. E, şu anda bunun adaları kaldı tek. Adalarına da hemen bir çıkarma atalım diyecektim. Yanlışlıkla tur geçtik sanırım. Neyse hemen, e, şöyle yapalım. E, kola ko-, burnum burnuma kaçtı. Evet beyler. Haydi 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 haydi. E, kola burnuma kaçtı. Neyse bilenler bilir. Bilmeyenler bilmez. Neyse hemen hepsini bir topla. Hemen şu ada devletlerini bir toplayalım. E, şunu şuradan, bunu buraya. Hepsini burada bir toplayalım. Tamam. Hemen, e, bunlar da buraya doğru. Tamam. İlerlesinler abi. Son toprakları değil bu arada bunun. E, bunun buralarda bir tane daha adacık devleti var. Hemen bunu buraya doğru gönder. Hepsini alalım abi. Hepsini alabildiğimiz kadar alalım. Ama sen artık neredesin? Tamam. Hepsini aldık. Tamam, artık barış müzakerelerini yapabiliriz. Hepsini alıyorum umarım ve hepsini aldık. Gerçekten büyük bir devletiz biz şu anda. Hemen şu orduları şuraya gönder. Bunu buraya. Ee, burada da ordularımız var. Hemen tur geç. Tamam. Bence şu an gayet güzel. E, bu arada ordularımızı şuradaki şunu bir ters et ya, bunun işe yaradığı yok. Şu an bizim altmış binlik ordumuz var. Bizim şu an, şu anda burada ne kadarlık ordumuz var ona da bir bakalım. Evet, altmış bin.
Ee, biz bunları unuttuk sanırım. Evet, biraz öyle olabilir. Unuttuk abi biz bunları. Maalesef unuttuk. Ya var savaş ilan etseydik abi. Ben sen seninle Roma kuracaktım. Olamaz. Dur bari Fas'tan şu toprağı isteyelim. Oo, artı doksan dört oğlum, bitmez de o. Gerçekten bitmez. E, Portekiz'in hepsini istiyoruz. Roma protoko- protokollerine göre. Sayın Papa istiyor musunuz? Neyse bakalım bu Arjant pardon Guatemala'yla savaşta. Tamam, ben buna bir güzel arkalarım. Hadi abi. Sonra da daha sonra buraları, ah dur. Eksiye düştük, tamam. Şu an bence iyiyiz abi ama ee, biraz paramız eksideydi az önce. Hala da şey şu anda. Hemen yönetime ver abi, yönetime ver. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama artık. Yani verelim, belki bir işe yarıyordur. Bilmiyorum. Belki asimilelere yardım ediyordur. Neyse abi bu şeyler bitmez. Ben en iyisi şuna bir savaşımı ilan edeyim. Ee, şöyle ordularımızı gönderelim hemen hızlı bir şekilde abi. Senin toprakları abi dur, sakin ol. Sakin ol öncelikle. Lan sen nereye gidiyorsun oğlum? Ee, hemen şuraya git. Sen şuraya. Ee, bu buraya, bu buraya. Ya hemen ben bu bölümde Roma'yı kurmak istiyorum açıkçası. Zaten şurada ne kalmış ki yani? Roma'yı kurmak için ne kalmış ki? Sonra bir dakika falan olur oğlum video. Gerçekten hiç gerek yok. Abi bizim burada hiç ordumuz kalmadı. Dur. Dur lan dur, ne oluyor? Burayı nasıl açtım ben? Ne ara açtım? Ee, hemen bunları böyle gönder. Ee, bize çıkarma atmayı planlıyor şu anda. Hemen bu buraya gitsin. Bu, bu da buradan ilerlesin. Ee, Lisbon'a daha sonra gireriz. Öyle de olur. Ee, on iki binlik oraya doğru ilerlesin. En azından orada bir ordumuz var abi. Tamam. Bence şu an gayet güzel. Ee, tamam. Hepsini veriyorsan canın sağ olsun. Buralarda olur. Ve evet, hepsini veriyor. Ee, bu orduların hepsini bir toplayalım burada. Hadi abi, bunlarla da Fas'ı alacağız. Daha sonra da şeye döneceğiz abi. Hemen ordularımızın hepsi şuraya doğru bir gelsin. Abi bu ne biçim küçük eyaletler ya. Hemen savaşını ilan, ilan et şuna. <clears throat> Evet. Evet, hemen buna da bir barışımızı yapalım bari. Şöyle tamam, gayet güzel abi. otuz iki binlik ordumuzla şimdi şunun etrafında bir dönemeç oluşturalım. Şöyle bence ideal olabilir. Ama az ordumuz kaldı. Tamam, buralardan da buradan ordu basarız. Ama ben bu savaşa girmeden önce asimile yapmak istiyorum. O yüzden de sıkıntı yaratabilir asimileler şu anda bizim için. Almanya biraz küçülmüş gibi duruyor aslında ya. Hala savaşta mı bu arada o? Bizim burada ordumuz mu var? Var. Ee, hemen şunu bir ters et. Tamam. Hemen buralarda hızlı bir şekilde asimile olsun bizim ordularımız gidene kadar en azından. Hadi abi biraz hızlı, biraz hızlı. Biraz hızlı abi hadi. Hadi yetiştirmemiz lazım abi. Hadi yirmi dakika yetiştirmemiz lazım. Kaç dakika? on dört dakika olmuş. beş dakikamız var. Tamam. beş dakikada e, düşmanımızı alt etmemiz gerekiyor, isteniyor. Ben şu an birisiyle savaştayım ama hiç beni alakadar etmez şu anda. Zaten bu son bölüm. İstersen gel içimden geç abi. Neyse dur. Bakalım hemen buna bir barış. Eritre zaten. Eritre. Ee, hala asimile olmamış topraklar var. Tamam. Bu topraklarmış. Ee, buralar şu anda iyi. Tam buralardan biraz daha ordu bas. Şöyle abi şuraya tıklasana. Tamam abi hadi acelemiz var hadi. Abi delirtecek misin sen? Ne biçim bir haritasın?
Evet, artık savaş ilan edebiliriz buna da. Şöyle hepsini tek top tek turda almak istiyorum, istiyorum şu anda. Ee, bakalım hepsini tek de alabilecek miyiz? Şuradan biraz daha asker almadan ordu almamız lazım. Çünkü buraya yetmeyecek gibi duruyor. Yetti ama yine de ya. Şöyle abi, burada neden hala bu düşman orduları var? Evet, her ne kadar vasalımız olsa da yine de düşman düşmandır abi. Bunları ters edemiyoruz. Hemen hızlı bir şekilde turlarımızı geçelim madem. Ve artık oh, bize güzel bir koalisyon girdi şu anda. Bak bak, çıkarıyorum şu anda ben koalisyonu. Çıkarıyorum şu anda. Çıkardım abi. Suriye bana koalisyon kurmuş. Çok güzel abi. Düştüğümüz duruma bak ya. Düştüğümüz duruma bak. Neyse, hemen ordularımızı şurada bir toplayalım. Artık bir Roma'yı da kuralım abi. Roma'yı da kurmadık denmez demeyiz. Hemen Roma İmparatorluğu'nda kuruyoruz bence. Yunan'ın intikamını aldık. Yunan'ın artık intikamını aldık. Yani artık yeni serileri açığım Discord'dan. Ee, seri fikirlerine şey yapmayı unutmayın. Yani seri fikirlerinden yorum yapın. Ee, hatta yazın, ben ona göre çekiliş yoluyla hep zaten seçiyorum bildiğiniz işler. Neyse, o zaman kendinize iyi bakın. Videoyu veya seriyi beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olun zaten demiyorum. Hadi görüşürüz. Bye.